Ne anlatayım? <laughs> Sonra ee, şimdi hatırlayacağım, burada hep tıkanıyorum, fark ettiniz mi? Kayıtta mısın şimdi? <laughs> Merhaba herkese, ben Gizem Katmer. E, Masumlar Apartmanı'nda Neriman'ı oynuyorum. E, Kocaeli Üniversitesi'nde oyunculuk okudum. yirmi altı yaşındayım. <laughs> e, şimdi bugün size trajikomik bir hikayemi anlatacağım. Aslında bu hikayeyi anlatmaya karar verdiğimde de böyle çok coşkuyla karşılanmadı açıkçası. Çünkü böyle e, ailemle yaşadığım şey bu. Ya bunu anlatmak istediğine emin misin falan filan gibi tepkiler verdiler. Ama yine de bu hikayeyi anlatmaya karar verdim. <laughs> Çünkü bence gerçekten trajikomik. Şimdi olayımız e, böyle bir beş altı sene önce yaşanıyor. Ben üniversite birinci sınıftayım. O zaman bir özel tiyatroda Çirkin isimli bir oyunda oynuyorum. Oyunumuzu Varlam Nikoladze yönetiyor. Buradan eğer denk gelirse onu da çok öpüyorum. Oyunumuzu oynayacağız. O gün de izlemeye şehir dışından anneannem gelmiş. Ben de çok heyecanlıyım işte anneannem beni izleyecek falan diye. Annemler de daha önce izlemişlerdi. Onlar yok. Biz oyunu oynadık. İşte oyundan çıktık böyle. Anneannemin gözleri yaşlı, çok duygulanmış falan böyle. Bir taraftan da çok da bir şey anlamadı oyundan. Onu da hissediyorum böyle. Daha karışık bir oyundu. Bizim zamanımızda tiyatrolar böyle değildi falan diyor ama yine de çok keyifli yani. Sahnede izledi insanlar, torununu alkışladı falan. Biz böyle büyük bir mutlulukla beraber çıktık tiyatrodan. Otobüse gittik, bindik. Eve doğru gidiyoruz. Evde böyle bir kırk beş dakikalık falan bir mesafede, biraz uzun ee, ve böyle çok nadir otobüs var o saatlerde. Hatta bizim sonraki bine, binebileceğimiz bir otobüs daha var, bir daha da yok. Yani dönüşümüz o otobüse bağlı. Neyse ki biz eve geldik, hiçbir sıkıntımız yok. E, yatağımıza yattık, biraz böyle işte anneanne torun dedikodusu yaptık yatakta falan. Her şey keyifli derken böyle eş zamanlı olarak oralarda annemler geldi. İki de arkadaşları var yanlarında. Kardeşim zaten uyumuş falan böyle. Onu koltuğa yatırmışlar. Bunlar oturuyorlar. Aa gelmemişler diye düşünüyorlar. Bizi evde görmüyorlar. Herhalde işte sonraki otobüse bineceklerdi falan filan. Muhabbetlerine devam ediyorlar böyle. Bakıyorlar yarım saat daha geçiyor. E yani sonraki otobüs yirmi dakika sonraydı. Bunların gelmiş olması lazım falan diye. E, Allah Allah. Bir arayalım diyorlar. Arıyorlar. Ben çalıyor çalıyor açmıyorum telefonu. Anneannemin telefonu kapalı. Aslında şöyle bir detay var. Ben bildim bileli o böyle yatarken telefonunu kapatır. Yani telefonun kapalı olması çok da bir şey ifade etmese de bunlar endişeleniyorlar. Öyle mi oldu, böyle mi oldu falan, ne yapsak, ne yapsak. Tiyatrodaki arkadaşlarımı arıyorlar. Onlar da diyorlar ki biz de alalı çok oldu. Yani çünkü neredeyse bir buçuk saat önce falan biz zaten çoktan otobüsümüze binmişiz.
Derken e, iyice panik olmaya başlıyorlar. İşte biri anneanne, biri torun genç, işte başlarına bir şey mi geldi, ne oldu, o yolda biraz karanlıktı, şöyle böyle bir sürü felaket senaryosu orada konuşulmaya başlıyor. Tabii annem yani böyle biraz e, ne oldu ki acaba, niye öyle oldu, aman Asya kardeşim işte uyanmasın, o da korkar falan filan, ne yapsak derken babam da böyle çok şeydir. E, bu tarz durumlarda kalır, şok olur falan böyle, o da bir tepkisiz ne yapacağını şaşırıyor. Kendini dışarı atıyor. E, yolları arayayım falan filan, gideyim bakayım arabayla diye. O sırada e, diğer arkadaşlarıma yazıyorlar. Hani siz bir haber aldınız mı? İşte ne oldu, bunlar neredeydi falan. Ben de gruba yazmışım. Ben otobüse bindim, işte eve geçiyorum falan filan gibisinden. E, otobüse de binmiş bunlar. Neredeler yani şu an, o zaman kaza oldu falan filan diye. Polisi arıyorlar. İşte o yolda bir kaza olmuş mu, bir şey olmuş mu? Hastaneleri arıyorlar. Zaman ilerledikçe panik artıyor. Babam yollarda gidiyor, ne aradığını bilmiyor falan. Polise işte kayıp ihbarı çıkarabilir miyiz falan diye soruyorlar. Yani polis diyor ki daha üç saat olmuş hani. Birilerini araya sokmaya çalışıyorlar işte böyle hani acaba bir şey yapabilir miyiz, ne bileyim e, erkenden çıkarsak belki bir yerden haber gelir falan filan. Yani panik diz boyu bütün bu anlattığım noktalarda. Sonra şöyle bir şey oluyor. En son otobüse de bindiğimi öğrenince babam bir şekilde terminali falan arayıp hangi otobüse bindiğimi öğreniyor işte plakasından falan. Gidiyor yani. Şoföre soracak artık. Onun mu yakasına yapışacak, ne yapacaksa çaresizlik içindeler. O sırada annem evde böyle muhtemelen bir dövünürken şöyle yani evin kapısının girişinde paltomuzun durduğunu fark ediyor. Yani en başından beri o palto orada gizlenmiş bir yerde değil. Ayakkabılıkta ayakkabılarımız duruyor. Allah Allah falan. Yukarı çıkıyor işte. Biz yukarıda uyuyoruz o sırada. Hatta uyumadan önce şöyle bir detay var arada. Biz onların geldiğini duyduk. Anneannem de dedi ki çaktırma çaktırma. Biz uyuyor gibi yapalım. Şimdi bunlar o yan nasıl geçti oyun, öyle miydi şöyle miydi falan filan, kankaları da gelmiş. Bizim uykumuzu bölerler. Sen de çok yoruldun diyor. Uyuyalım çaktırma çaktırma diyor. Ben de uyuyorum. Ve bütün bu olaylar biz yukarıda uyurken aslında gerçekleşiyor. Ee, sabah ben böyle gözlerimi açtım. Tabii hiçbir şeyden haberim yok. Bu arada kayıp ihbarı falan çıkmış yani. Operatör hattını <laughs> aramışlar. Hani böyle oradan ulaşabilir miyiz? Konumdan falan filan. Numaramdan takip edilebilir mi? Buralardalar yani. Onlar için olay bu kadar trajikken. Biz uyandık. Böyle e, odamın kapısında babam böyle dikilmiş. Gözleri biraz yaşlı. Böyle omuzları çökük kızarmış böyle. Böyle bakıyor. Ne oldu baba dedim, birine bir şey oldu yani diye. Sen neredesin, neredeydin sen, neredeydin diyor bana.
Uyuyordum aslında. E, tam o konuyu açma gibi bir tavrı var. Annem böyle hani yukarıya çıkıp bakmadıkları için biraz utanç içinde. Biz anneannemle kikir diyoruz. <laughs> Yani her zaman bir araya geldiğimizde bu böyle anlatılır falan. Size de anlatmak istedim o yüzden. Gözümüzün önündekini görmemiz lazım bir kısanın hisler hikayede olacak mı bilmiyorum. <laughs> Böyle bir hikaye.
Herkes tamam mı? Tamamız, son bir söz. Ee, Gizem döner yer misin?
<laughs>
Kuru fasulye falan çok seviyoruz.
Aa olur. Ama bulgur pilavı varsa daha iyi olur.
Sen bana döner söyle, Gizem'e diyet bir şey isteyeceğim.
Döner yemeyeyim şimdi daha bugünden.
Ee,
Döner söyleyen oldu mu?
<laughs> Aa, keşke bunu da çekseydin.
İnanılmaz bir döner mevzusu.
Evet.
Kesinlikle.